Dört küçük araba. Dört küçük araba baretlerini taktı. Şantiyeye doğru yola çıktı. Küçük arabalar ne yapıyorsunuz? Şantiyede oynamak tehlikelidir. Zavallıcık, iyi misin? Vinç küçük arabalara burada hızlı gitmemelerini söyledi. Arabalar tahta taşıyor. Traktör sokak lambasını dikmek istiyor. Ama sokak lambası düşüp duruyor. Traktöre yardım edelim mi? Bir beton mikseri yapmalıyız. Sokak lambasını sabitlemek için beton yapabilir. Böylece sokak lambası düşmez, tamam mı? Dört küçük araba beton mikserinin parçalarını arayıp bulacak. Parçalar burada değil. Kepçe mi? Hayır. Hortum mu? Beton mikseri için bu lazım değil. Kabin. Bunu yanımıza almalıyız. Ay! <laughs> Yeşil araba oto yıkamaya geldi. Beton mikserinin kazanı orada. Kırmızı araba bahçeye geldi. Boyalar, fırça, tampon. Bunu da yanımıza alalım. Sarı araba tekerlerini yıkıyor. Lastikçiye geldi.
Burada bir sürü teker var. Beton mikserine hangileri uyar? Ekskavatöre soralım. Teşekkürler ekskavatör. Tüm parçaları topladık. Şimdi hepsini bir araya getirelim. Kabin, kazan, teker, tampon, tepe lambası, arka ışıklar. Beton mikseri hazır. Çimento bulmaya gitti. Sokak lambasını yerine koy traktör. Artık dik duruyor. Yardımınız için teşekkürler küçük arabalar. 4 küçük araba. Şehirde dolaşan birçok farklı araba var. Bu arabalar bazen aynı yolu birlikte kullanır. Ah, bazen de kullanamaz. Kimseye araba çarpmaması için bu yola bir kavşak lazım. Anladınız mı? Mavi araba yaya geçidi için trafik konileri ve işaret levhaları buldu.
Yeşil araba boya ve rulolar buldu. İlk olarak beyaz çizgileri çizeceğiz. Trafik işaret levhalarını yerleştireceğiz. Artık bir yaya geçidimiz var. Beton mikseri yolun karşısına geçiyor. Eyvah! Bir kaza oldu. Yardım edebilir misiniz küçük arabalar? Demir yolunu güvenli bir şekilde geçmek için hemzemin geçit, bariyerler gerekiyor. Bariyerler. Özel bir yol işaret levhası. Bariyerle hemzemin geçit anlamına geliyor. Hemzemin geçit hazır. Trene çarpan arabayı almak için çekici geldi. Bariyer açık. Karşıya geçebilirsiniz. Su. Yol kaygan, bu tehlikeli. Bir uyarı levhası asmalıyız.
Bu işaret levhası kaygan yol anlamına geliyor. Arabalar bunu görünce daha yavaş gidecek. Şimdi suyu temizleme zamanı. Artık şehirde araba kullanmak daha az tehlikeli olacak. Aferin dört küçük araba. Dört küçük araba. Fırtına başladı. Yağmur çok şiddetli yağıyor. Küçük arabalar yağmurda bir otobüs durağının altına sığınmış. Nehir çok dalgalı. Dalgalar mavnayı sallıyor. Kutular suya düştü. Ah, kereste kamyonu devrildi. Turuncu araba artık oradan çıkamaz. Küçük arabalar, yardım etmeliyiz. Kırmızı araba bir kova aldı. Dalgaların kıyıya vurduğu balığı kurtarıyor. Yüzmeye başla küçük balık.
Teşekkürler.
Bunlar çöp torbaları. Bakın fırtınadan sonra sokakta ne kadar çöp kalmış. Vinç, bize yardım eder misin lütfen?
Teşekkürler. Garaj kapısı kırık. Düzgün bir şekilde vidalanması gerekiyor. Alet çantası nerede? İşte burada. Tornavida. Ya. Hazır. Yeşil araba can kurtaran botuna gidiyor. Tekneyi düzeltelim. Tüm kutuları toplayalım. Turuncu arabaya kim yardım edecek? Mavi araba. Çok ağır. Vinç iyi ki burada. Ağaç gövdesini kaldırıp kereste kamyonuna geri koyacak. Turuncu araba artık serbest. Aferin küçük arabalar. Yardım etme konusunda herkes her zaman size güvenebilir. 4 küçük araba. 4 küçük araba futbol oynuyor. Aa, o da ne? Bir direk.
Küçük arabalar trafik lambası yapmak için direği kavşağa getirdi. Trafik lambası olmadan kimse geçemiyor. Gidip lamba bulalım mı? Kırmızı araba baret taktı. Şantiyeye geldi. Eyvah! Vinç çıkamıyor. Küçük araba, yardım edebilir misin? Tek başına yapamaz. Hadi yardım etmesi için ekskavatörü arayalım. Yaşasın! Vinç kırmızı arabaya trafik ışığı için bir lamba verdi. Ne kadar çok çöp var. Hepsini temizlememiz gerekiyor. Şişeler sarı kutuya atılır. Kağıt mavi kutuya atılır. Muz kabuğu da yeşil kutuya atılır. Banka onaracağız. Bak, yeşil bir lamba. Mavi arabanın ne bulacağını merak ediyorum. Boya kutuları. Hadi hepsini güzelce düzenleyelim. İşte lambaları takacağınız panel. Küçük arabalar, onu yanınıza alın. Sarı araba trambolinde zıplıyor.
Şimdi de dönme dolaba biniyor. Küçük araba top sahasında sarı lamba buldu. Trafik lambasını yapma zamanı geldi. Direk, panel, yeşil lamba, sarı lamba, bu da kırmızı lamba. Artık kavşağın yanına trafik lambasını koyalım. Arabalar gidiyor. Ama bir traktör kaldı. Devrilmiş ve kalkamıyor. Helikopter traktörü kontrole götürecek ve her şey yoluna girecek.